Havasını suyunu alıyorum ve hemen buralı oluyorum arkadaşlar. Çünkü burada doğdum büyüdüm. 16 yaşıma kadar bu kapıda. Şimdi bizim Osman var, eşek. Babam kızım dedi git bahçeden eşeği getir dedi bana. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben Ulus'a geldiğim zaman şiveyle konuşuyorum. Viyana'da normal konuşuyorum. Ama buraya geldiğim zaman ben Bartın Ulus şiveme kendimi kaptırıyorum arkadaşlar. Tamam mı? Öyle. Sesin değişmiş, etmiş, gitmiş bana demeyin. Kimse de demesin. Çünkü ben buranın, ben bura büyüdüm. Ben buranın insanıyım. Ay papatyalar çok güzel. Ay çok güzel. Dur nasıl çevriliyor? Ay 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 ay. Buralar fındıklar, bizim samanlık, bizim ambar. Bu bizim ev, benim doğduğum büyüdüğüm ev. Oh o kadar güzel kokuyor ki anlatamam size. Osman! Osman gel oğlum. Gelive bakayım. Ay ne güzel papatyalar. Ay arkadaşlar bahar geldi bahar. Vallahi de billahi de geldi. Bu sohbeti ben niye göremiyorum hemen ya? Mesajlarının çoğunu gösterir diyor. Tamam. Basıl spam adam tüm mesajları gösterir. Kaldırır. Abla bir şey. Ha şimdi geldi bak. Osman gel korkma. Gel. Korkma oğlum sen. Gelive bakalım. Gelive. Arkadaşlar yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Osman gel oğlum. Annem ben geldim aşkım. Ben geldim oğlum. Annem. Annem güzel oğlum. Güzel oğlum benim, ben geldim. Hey, güzelim sen ne kadar yakışıklı oluyorsun ya. <laughs> Seviyorum, seni çok seviyorum. Çok seviyorum. Aha seni. Arkadaşlar evet. Terbiyesiz yazanları gönderiyoruz. Kusura bakmayın. Evet. Hadi gel. Babam çağırıyor. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi bak babam çağırıyor. Hadi lan. Yürü lan. Ben Yusuf. Yusuf kardeş hoş geldin. Sefalar getirdin. Hadi. Gel hadi gidiyoruz. Gel. Gel. Hadi oğlum gidiyoruz. Hadi. Vallahi nasıl özlemişim. Baba bak bir de zıplıyor. Bir de zıplıyor. <laughs> Doruk Doruk. Güzel kardeşlerim, güzel çocuklarım. Yavrularım ne diyeyim size? Küçük küçük uşaklar bunlardalar. Ne diyeyim ben size? Alın bakın size Karadeniz. Burası Bartın Ulus.
Vallahi uşaklar. Terbiyesiz yazanlar ben hiç bakmıyorum ki. Ne diyeyim size? Nasıl olsa benim bu canlı yayınlarımı, güzel paylaşımlarını sonradan izleyen değerli insanlar var. Çoluk çocuk, ne diyeyim size yavrular. Ay ne güzel. Bak geldi baba yana. Buralar çok güzel ya. Gerçekten. Buralar çok güzel. Karadeniz inanılmaz güzel arkadaşlar. Vallahi bak bak yine geliyor. Yine geliyor. Heh, dur şunu çevireyim. Bak bak. Heh. De, hayır hayır. Senden mi korkuyor o? Osman. Senden mi korkuyor baba? Hadi su içiyor be. Ana susamış mı benim oğlum? Benim oğlum susamış. Oo, hep bunların altında odun var değil mi?
Evet.
Onları nereye koyacaksın sen?
Kesip koyacağız oraya.
Ha, ama eski odunları önce harcamaya lazım. Baba bunları buradan çıkaracak mı bu tahtaları?
Evet, hep gidecek bunlar, yıkılacak.
Ha. Vallahi sağlam iş lazım. Sağlam bir. Sen kime bakıyorsun lan? Gel bakalım.
Gel buraya gel.
Oy.
Gel gel.
Hadi git içeri. Hadi git. Hadi git oğlum. Geliyor baba geliyor. Hadi git. Hadi. Ha şöyle suyunu içti Buğra. Demek ki bu saatte canlı yayın açmamak gerekiyormuş arkadaşlar. Bu saatte çoluk çocuk demek ki burada ne diyorlar? Aha. Hop, Kocaeli'ye selam olsun güzel arkadaşlar. Güzel kardeşlerim. Dedim iki kakım size şöyle güzel manzara göstereyim edeyim dedim de valla. Ana ben nereye bastım?